Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Valorant'ta, başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Valorant'ta e, tüm ajanları en hızlı, en kolay şekilde nasıl açabiliriz bunu göstereceğim. Tüm ajanları, tüm karakterleri, tüm şampiyonları. Artık siz ne diyorsanız ajan demek çünkü bana garip geliyor yani. Şampiyon olabilirdi en azından. Sonuçta Riot Games'in oyunu, hani LoL C S karışımı bir şey. E, yani şampiyon olabilirdi. Her neyse, bu konumuzla alakası yok, özür dilerim. Ee, ajanları nasıl açarız onu göstereceğim. Ee, birçok insan bilmiyor. Ee, ben de bilmiyordum. Öğrendiğimde çok şaşırdım. Bu böyle miydi anasını satayım? Biz boşuna mı oynadık o kadar demiştim. Ee, o yüzden birçoğunuzun bilmediğini düşünerek, bilmediğini tahmin ederek şimdi anlatmaya başlıyorum. Ee, Valorant yeni bir oyun. Ee, yeni çıktı. Ee, birçok açığı var, birçok hatası var, birçok şey var. Bunlar düzeltiliyor abi. Umarım bunlar da zaten yavaşça çözülür, yavaşça daha bir kolay hale gelir. Şimdi birçok insan e, LoL'den buraya geçtiği için e, şampiyonların buradan alındığını zannediyor. Fakat şampiyonlar burada değil. Şampiyon demeyeyim, ajan diyeyim. Hadi oyuna göre konuşalım. Ajanlar buradan alınmıyor arkadaşlar. Oyun parasıyla alamıyorsunuz. E, alabiliyorsunuz ama buradan alınmıyor. Pardon, düzeltiyorum. E, buradan alınmıyor. Mağazada değil, koleksiyonda değil, kariyerde değil. Şurada ajanlar var arkadaşlar. Daha önce e, arayüz bu şekilde değildi. E, değiştirdiler. Ajanlar kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim siz sürekli Raze oynuyorsunuz. Benim yaptığım hatalardan biri bu. <clears throat> Siz şimdi oyuna yeni başlayan arkadaşlarım giriyor. Alıyor karakterler. Oyunun verdiği karakterler bunlar mı abicim? Giriyor, tamam mı? Oynuyor da oynuyor, oynuyor da oynuyor, oynuyor da oynuyor. Bir tane kontrat yapıyor, oynuyor da oynuyor. Kontratı görüntüleyelim. Bakın ben şurada e, Raze'in kontratını açmıştım. E, Raze'in kontratını görüntülediğim zaman ben Raze'i çoktan kazanmışım. İlk beşini yapmışım. Kazandığım halde Raze'i daha devam etmişim geliştirmeye. Ben burada zannediyorum ki bana daha ajan açtıracak. Fakat bu kontratı yaptığım sürece bana farklı bir ajan vermiyor. Raze'in E, Raze'le alakalı şeyleri veriyor. Ne bileyim çıkartmadır, ne bileyim işte resimdir, ne bileyim skindir, silah skinidir vesaire. Raze'le alakalı şeyler veriyor. Siz bu hataya düşmeyin arkadaşlar. E, yeni mi şey yaptınız? Şöyle bakın, ben de e, bunu öğrendikten sonra Cypher'a geçtim. Cypher oynamak istiyorum. Cypher'a istediğiniz bir karakterin üzerine geliyorsunuz buradan. Tıklıyorsunuz. Etkinleştir olması lazım. Ben de bu. Ben Cypher'ı etkinleştirdim. Kontrata bakalım. Birinci aşamayı tamamlamışım. Bu birinci, ikinci, üçüncü aşama, dördüncü aşama nedir diye soracaksınız. Arkadaşlar oyunda biliyorsunuz ki X P sistemi var. Görev sistemi var. Siz görev yaptıkça, oyun attıkça X P geliyor. Buradaki e, aşamaları tamamlamış oluyorsunuz. E, şu anda tüm karakterler bilmiyorsam e, ilk beş aşamada verilmiyor mu? Bu zaten verilik. Mesela ne açalım şuradan? Dur.
Sage de açık. Bir, bir iç mesela. Kontratı görüntüleyeyim. Aynen. beş aşamada ajanlar açılıyor. Sizin burada yapmanız gereken tek şey abicim, ee, hangi karakteri istiyorsunuz ilk başta? Bunu hepsini de yapabilirsiniz ama önce istediklerinizi, oynamak istediklerinizi, sizin gözünüzde daha cahip gelen karakterleri, ajanları açın. Mesela benim gözüme e, Cypher geldi abi. Cypher'ı etkinleştirdim. Kontratımıza bakalım neler yapmışız. Birinci aşamayı doldurmuşuz. Arar bulurum spreyini almışız cepte. İkinciyi yapmışız. Valorant Cypher kartını almışız cepte. Üçüncü aşama bekçi şeyi herhalde. Aynen, bekçi ünvanı. Dördüncüsü gözüm üstünde spreyi. Beşincisi ve sonuncusu da e, Cypher arkadaşlar. E, beşinci aşamada da Cypher'ı artık alıyorum. Bu videoda ben size <laughs> sizlerle birlikte Cypher'ı alacağım. Son üç bin altı yüz X P'm var. Şimdi diyeceksiniz ki ben bu X P'leri nasıl kasarım, nasıl hızlı bir şekilde kasıp da alabilirim? Ajanlarımın hepsini açabilirim. Ve bu arada şöyle söyleyeyim, dediğim gibi tekrar az önce de söyledim. Bu beşinci aşamaya geldiğinizde ajanınızı cebinize koyduğunuzda, yani ajanı etkinleştirdiğinizde e, buradan devam edersiniz. Ajan daha fazla kazanamazsınız. Size buralardan ajan gelmez. Sadece ajana özel olan ödülleri alırsınız. O yüzden yapmanız gereken, ben birazdan göstereceğim. Bunu yaptıktan sonra Omen'a geçeceğim mesela. Etkinleştireceğim. Bu sefer aldığım X P'lerin hepsi Omen'daki aşamaları doldurmaya başlayacak. Bu arada görevleri de şuradan görebiliyorsunuz. <clears throat> Günlük görevler ve haftalık görevler var. E, bu büyük bir ihtimalle haftalık görevler daha fazla e, X P veriyor. Bunlar da günlük görevler. Bunları yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu görevleri sürekli yaparsanız zaten çok seri bir şekilde ajanlarınızı açmaya başlarsınız. Bana şimdi diyeceksin ki ulan konuşuyorsun işte videosunu çekiyorsun, neden senin şurada üç tane dört tane kıçı kırık ajanın var diyeceksiniz. Arkadaşlar ben sürekli Valorant oynamıyorum. O yüzden yok. Siz sürekli oynarsanız e, iki haftada filan, hatta iki hafta bile sürmez abi. Ne kadar oyun atmanıza bağlı bu. Oyun, her oyun attığınızda oyunun içerisindeki roundlara göre X P alınıyor. Zaten onları da size göstereceğim birazdan videoda. Ee, bir oyun atmam gerekiyor şu anda. Cypher kontratını tamamlayıp, yani beşinci aşamayı tamamlayıp Cypher'ı alabilmem için. Görevleri de burada görebiliyorsunuz. Görevler çok zor değil. Hem oyun oynayıp kazanacaksınız, hem de oyun oynadığınızda görevleri yapıp X P kazanacaksınız. Şimdi e, kaydı durdurmuyorum. E, ya keserim ya da e, hızlandırırım, bilmiyorum. Kayıt devam ediyor. E, oyun bitince bakarız. Girelim. Bir derecesiz derecesiz mi atalım? Spike ucumda ne kadar veriyordu ki? Bir Spike ucum atalım bakalım. Spike ucum girelim. <clears throat> Evet, o şekilde. Bu arada beğenirseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Canınızı yerim.
Karşılaşma bulundu.
Umarım işinize yarar. Hadi bakalım başlıyoruz.
Zavallı. Bir düşman kaldı. Son on saniye.
Hadi la beş saniye. iki saniye kurdum.
Bir düşman kaldı.
Oh, dört. Ah. Bomba dostum yolda.
Düşman görüldü.
Güm.
Bir düşman kaldı.
Patrick. Orada. Oy, biraz soluklanalım kızlar.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
Çözüyor.
Daha da kalmadı. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunu kazandık. Ee, Cypher'ımızın kontratının beşinci aşamasını tamamladık ve Cypher'ı açmış bulunmaktayız. Gazamız mübarek olsun. <laughs> Hayırlı işler, bol güneşler. Şimdi işte şimdi bakın sonraki seviye altı diyor. Buradan sonrasında yapmamız gereken şey, bakın iki tane görev yaptım, artı bir de dört tane oyun attım. Ee, ben size oyun içinden görüntüleri vermişimdir mutlaka. Ya da vermemişimdir, direkt buraya atlamışımdır. Ee, Cypher'ımızı almış bulunmaktayız. Şimdi yapmam gereken ne? Cypher'ım açık. Ne oynamak istiyorum abi? Bana göre en mantıklı seçim ne olacak? Benim açımdan en mantıklı seçim Omen olacak. Omen çünkü uçuyor, kaçıyor, ışınlanıyor. Skill'leri on numara, tam benlik demesem de oynayabilirim. O yüzden etkinleştiriyorum. Artık aldığım X P'lerle bu aşamaları tamamlayacağım. Yani Omen'ın kontratını dolduracağım. Ee, böyle birinci aşamayı, ikinci aşama, üçüncü aşama, dördüncü aşama, beşinci aşama derken Omen da açılacak. Ondan sonra ne yapacağım? Bu kontratı kapatacağım. Geleceğim buradan Viper'ı açacağım, Breach'i açacağım vesaire vesaire. Böyle gelip etkinleştirerek şey yaparsınız. Gidip de bu beşinci aşamadan sonra e, bu şekilde kasmayın yani. Bakın şurada iki, iki buçuk aşama boşu boşuna kasmışım ben. Hatta bunlara daha fazla X P istiyor diye biliyorum. Yani burada bir, bir karakterlik X P şu an burada yatıyor. E, benim gibi yapmayın. O şekilde hata yapmayın yani. O şekilde ayarlarsınız. E, buradan bu şeylerden de geliyor. Savaş biletinden de geliyor. Burada da özel skinler vesaire. Bunlar gelmiyor bu arada. Bunlar şey için galiba. E, bedelli yani Royal Pass gibi düşünün. Bunlar gelmiyor. Sadece şunları alabiliyorsunuz. Bedelsiz bölüm ödülleri. E, on Radianite, işte Yalnız Kurt vesaire ünvanda alabiliyorsunuz buradan. Ee, belki karakter rehber videoları da gelebilir. Ee, siz yine yorumlarda istediğiniz şekilde belirtirsiniz. Umarım işinize yarar. Ee, videoyu beğenip like atmayı, <laughs> beğenip like atmayı, beğenmeyi, değilseniz abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Cansınız, iyi ki varsınız, seviliyorsunuz, adamsınız, bir tanesiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.